Merhaba, ben Kadriye. Türkçe ibadet yapılır mı?
Kadriye çok güzel kızsın. Allah güzelliğini artırsın. Ee, tabii ki yapılır bir tanem. Niye yapılmasın? Ee, namazda da Allah, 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 hiçbir şey bilmiyorsa insan Allah, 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 Allah diye namaz kılabilir. Hiçbir şey bilmiyorsa. Ya Rabbi dersin, seni çok seviyorum Allah'ım. Sen benim canımsın Allah'ım. Değil mi? Ben seni canımdan çok seviyorum.
İnşallah.
Sen benim her şeyimsin Ya Rabbi dersin. Bu duadır, ibadettir. Çok güzel olur. Alemlerin Rabbine hamdolsun dersin.
Maşallah.
Rahman ve Rahimsin Ya Rabbi dersin.
İnşallah.
Mesela İhlas Suresi okuyor ama anlamını bilmiyor. İşte Türkçe okursa olur, çok güzel olur.